Edirne Özel Safir Okulları, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunun yüz birinci yıl dönümünü velilerin ve öğrencilerin çevrim içi olarak planlanan programa katılımıyla coşku ve heyecan içerisinde kutladı. Tören, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve şehitler adına yapılan saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Kampüs Müdürü Bahattin Erel'in konuşmasını ilkokul kademesindeki öğrencilerin hazırladığı yirmi üç Nisan şiirleri dinletisi izledi. İlkokul öğrencilerinden oluşan söz korosu sunumlarıyla Atatürk'ün yolunda barış dolu bir geleceğe ilerlememiz gerektiği mesajını verdiler. Üçüncü sınıf öğrencileri Almanca öğretmenleri eşliğinde düzenledikleri dans gösterisiyle büyük ilgi toplarken, geçmişten bugüne aile büyüklerinin yirmi üç Nisanları temalı slayt izleyenleri duygulandırdı. Çevrim içi kutlanan törenin ardından anaokulu kademesindeki öğrenciler okul bahçesinde düzenlenen yirmi üç Nisan Festival programına katıldı. Festivalde çeşitli oyunlar, etkinlikler ve sürprizlerle dolu eğlenceli bir gün geçiren öğrenciler Çocuk Bayramı'nı büyük bir keyifle kutladı. Gün boyunca düzenlenen etkinliklerle güzel vakit geçiren Safir öğrencileri atalarına bağlılıklarını bir kez daha gösterdi.